Ali Bey müteahhitimiz, Fatih Bey özel idarede kontrolörümüz.
Nasıl gidiyorlar?
Çok şükür Sayın Valim.
Ne zaman bitireceğim?
Sayın Valim çok kısa kaldı, çevre ocağına geçeceğiz.
İyi maşallah. Bu proje başka bir yerde uygulanmış.
Daha önce başka yerde vardı da muhakkak Sayın Valim, Osmaniye'de yok.
Kaç katlı?
Zemin artı 2 Sayın Valim burası. Bir de bodrumu var. 700 metrekare oturma alanı var. Burada Sayın Valim iki kurum olacak. Burada bir büyük konferans alanımız olacak.
Gayet güzel başkanım var. Güzel bir hükümet konağına kavuşacak. Daha da sağlam yapıldığı belli ya.
Çok bodrum komple perde de müdür odası. Bu tarafta arşiv veya tam tersi olarak kullanabilecek.
Sumbas Hükümet Konağımızın inşaatında incelemelerde bulunduk. İnşaatımız devam ediyor. Yüklenici firmamıza da, emeği geçen arkadaşlarımıza da ve devletimize şükranlarımızı sunuyoruz. Çok güzel bir hükümet konağına inşallah yıl sonunda Sumbas ilçemiz kavuşmuş olacak. Yeni hükümet konağımızın çalışma imkanı sunma anlamında, ilçemizdeki birimlerin çalışma ortamının oluşmasını sağlama anlamında bunların hepsini bir araya toplamış olacağız.